Nasıl Geçer kanalından herkese merhaba. İnsan bedeni oruç tuttuğunu son öğünden sekiz saat sonra kavrayabiliyor. Yani bağırsaklar son öğünde alınan tüm besin maddelerini tamamen sindirdiği zaman. Vücut bir sonraki aşamada enerji ihtiyacını karşılayabilmek için karaciğerdeki ve kaslardaki glikoza yönelir. Glikozu tükettiğinde de bir sonraki enerji kaynağı vücuttaki yağlar olur. Yapılan haberlere göre yağların yakılmasının kilo vermemize, kolesterol seviyemizi düşürmemize ve diyabet riskini azaltmamıza yardımcı olduğu söyleniyor. Öte yandan kan şekerinin düşmesiyle vücutta halsizlik ve uyuşukluk baş gösteriyor. Açlık seviyesinin en üste çıktığı zamanlarda baş ağrısı, mide bulantısı ve kötü ağız kokusunun da semptomları eklendiği görülmüştür. Peki bunların yanı sıra orucun faydaları nelerdir? Gelin bir göz atalım. bir. Oruç tutarken gün içinde yemek yemek gibi bir durum söz konusu olmadığı için iftar ve sahurda ölçüyü kaçırmadan, aşırıya kaçmadan yemek yenmesi durumunda mide ve bağırsaklar koca bir sene yorulmuş olsa bile kendini düzenleme fırsatı bulur. Mide asidinin düzenlenmesi sayesinde sindirim sistemi çok daha iyi çalışır. Ancak söylediğimiz gibi bunun için iftar ve sahur vakitlerinde aşırıya kaçmadan ölçülü ve yetecek kadar yemek önem taşıyor. iki. Oruç tutarken uzaklaştığımız fiziksel istekler beynimizin yapılan işlere yoğunlaşmasını sağlıyor. Gerekli aktivitelere yoğunlaşan vücut, algılama ve öğrenmeye odaklanarak hafızamızın daha iyi çalışmasını sağlar. Az yemek zihin açar ve kişisel gelişime katkıda bulunur. Ramazan ayında oruç tutmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza katkı sağlar. Oruç gün içinde insanları anlamayı ve gün içinde hoşgörü içinde hareket etmemizi öğretirken zihnimizin daha pratik çalışmasına fırsat verir. Sindirimle zaman harcamayan vücudumuz düşünmemize, hafızamıza odaklanır. üç. Kanser, vücudun herhangi bir yerinde birkaç anarşik hücrenin baş kaldırması ile başlar. Vücudumuz sürekli metabolizma ile uğraşıyorsa vücudumuzun genelini kontrol edemez. Oruçlu kişide ise organizma kendini kontrol etmeye vakit bulur. Böylelikle kötü faaliyetlere anında müdahale eder. Bunun sonucunda kanser hücrelerinin oluşumunu başından engellemiş olur. dört. Oruç, yemek yeme alışkanlığı bozuk olan kişilerin yeme alışkanlığını düzenler. Oruç yardımıyla yeme alışkanlığı düzene sokulurken doğru beslenme alışkanlıkları da kazanılmış olur. Bu şekilde de aşırı yemek yeme alışkanlığı düzeltilirken obezite ve aşırı kilo alma probleminin de önüne geçilmiş olur. beş. Beyinde yeni kök hücrelerin oluşmasını sağlayan oruç, Parkinson ve Alzheimer gibi zihinsel hastalıklara karşı koruyucu bir role sahiptir. Ayrıca bilimsel faaliyetlerde orucun zihinsel fonksiyonları artırdığını ortaya koymaktadır. Videomuzu beğenip bilgi sahibi olduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler.